Kalp hastalığı çok çeşitli kardiyovasküler sorunları kapsar. Aritmi de bu sorunlardan birisidir. Başlı başına bir kalp hastalığı olan aritmiler anormal kalp ritimleridir. Karşılaştığınız semptomlar sahip olduğunuz aritminin türüne bağlı olabilir. Ancak genel belirtilerden bahsetmekte fayda var. Sersemlik, yavaş nabız, aniden hızlanan nabız, bayılma nöbetleri, baş dönmesi, göğüs ağrısı ve hatta içinizde kelebek uçuşması gibi birbirine eşlik eden unsurlar barındırabilirler. Aritmi sahibi olan hastalarımızın veya aritmi tanısı henüz konmamış kişilerin zaten hayatlarında düzenli bir şekilde tansiyon ölçümü yapması önemli. Ancak bunun için standartların dışında özel teknolojilere sahip cihazların tercih edilmesi gerekiyor. Hatta bunlar ona uygun sertifikasyonlu cihazlar olmalı. Bu noktada tansiyon aleti seçerken düzensiz nabız uyarısı verme özelliği olmasına dikkat edebilirsiniz. Eğer nabzınız yüz yirmiye kadar çıkıyor ya da ellinin altına düşüyorsa, düzensiz ve duraksayarak atıyorsa, hızlı ve düzensiz ya da yavaş ve düzensiz atıyorsa mutlaka hekime başvurmak gerekir. Sağlıkla kalın diyorum.